Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim umarım iyi geliyordur. Yol kenarındayım şu an. Şu anda Citroen İnallar Otomotiv'deyim. Birazdan sizlerle birlikte Citroen C4X'i inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce sizlerden ufak birkaç ricam olacak. Videoyu izledikten sonra videoyu beğenmeyi, videoya geçmeden önce ise aşağıdan bize abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi desteklemek için bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda ekranda çıkan Instagram hesabımızdan da bizi takip ederseniz sevinirim. Hadi gelin şimdi birlikte Citroen'in C segmentindeki sedan SUV modeli olan C4X'e birlikte bakalım. Evet, C4X ile birlikteyiz. Şu an aracın ön tasarımına baktığınızda aslında normal bir C4 görüyor gibi gelebilir size. Normal C4 ile herhangi bir farkı yok. Ön tasarımdan zaten C4'ün tasarımı çok hoştu. Citroen'in diğer modellerinde de kullandığı tasarım dilini kullanıyor. Yukarıda gündüz ledlerimiz ayrı bir şekilde yerleştirilmiş. Aşağıda Citroen LED Vision adını verdiği Citroen'in LED farlarımız yer alıyor. 4 parçalı. Sinyallerimiz de yine burada yer alıyorlar. Orta panjurumuz yine krom şeklinde tercih edilmiş. Gördüğünüz gibi panjurun altındaki havalandırma ızgaralarında da Citroen logosuna birleşecek şekilde eğimli bir tasarım kullanılmış. Citroen C4'ten tanıdığımız bir ön tasarım. Aşağıda baktığımızda böyle hafif kromumsu, böyle simli bir parça çerçeveyle birlikte sis farı çerçevelenmiş. Bu araç özünde baktığınızda aslında sedandan vazgeçemeyenler için bir alternatif. Çünkü SUV segmentleri şu an yükselen trend, parlayan yıldız. O yüzden SUV'un yüksekliğinin ferahlığı, yani SUV'un yüksekliğinin rahatlığı ve sedanın tasarımı, fastback tasarımı ile birlikte daha ziyade sedandan vazgeçemeyen kullanıcılara hitap ediyor. Kaputta böyle iki adet oluk yerleştirilmiş. Beyaz renkle daha iyi belli oluyor. Bunlar da bu kaslı görüntüyü desteklemiş. Yana geldiğimizde diğer kardeşleri 308 ve Astra'da, yani hatchback kardeşlerinde olan ayna kullanılıyor. Burada dikine bir sinyal lambası, güzel bir ayna tasarımı. Beyazla siyahın kontrastı da güzel olmuş. Cam tavan, aynalar ve arkada da göreceğiniz birkaç detayı siyah. Yanda yine bu Citroen'in sevdiği yine o çerçeve devam ederken aşağıda plastik parçalar arazi vurgusunu güçlendirmiş. Arkaya doğru alçalan tavan çizgisi ve uzun bagajla birlikte sedan SUV fastback tasarımının harmanlanmış hali. Yanda geniş cam yüzeylerimiz yer alıyor. Yukarıda bir cam tavanımız var. İçeride bakacağız ona da. Arkada bir köpek balığı antenimiz var. Bu da yine siyah, parlak siyah dediğim gibi beyazla kontrastlı güzel olmuş. Bu jant kapakların, bu jantlarda şu kısımlar kapak, bunları sökerek farklı renkli parçalarla bunu kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Jantlar bu arada 18 inç ebadında 195 60 R18, biraz garip bir ölçü. Lastik bulması zor olacaktır. Ancak tasarım olarak güzel duran jantlarımız var. Rengimiz bu arada sedefli beyaz. O da hoş durmuş. Bu araca yakışmış. Bir kutup ayısına benziyor biraz. Arka stoplarda 3 boyutlu bir tasarım kullanılmış. Burada böyle dışarı çıkıp içeri giren bir tasarım. Ve şurada bir çıkıntı var yine. Citroen LED Vision ibaresi görünüyor. Ve uzatılmış bu stop tasarımı. Buradaki C formu. Hani C4 Citroen C formu hoş duruyor. Yine buradaki ütü izi de yakışmış. Sinyallerde şöyle küçük detaylar var. Benim hoşuma gitti. Mesela sağa doğru sinyalle sağa ok koymuşlar. Arka tasarımdan baktığımızda düz ve sade bir tasarım var. Eğimli bir cam fastback tasarımı ama bagaj sadece sedanlardaki gibi parça olarak açılıyor. Camla açılmıyor. Burada bir C4X detayımız yer alıyor. 4 siyah, diğerleri beyaz ve Citroen logosunda iç kısmı siyah. Dağınık bir Citroen yazımız var. Arka tasarımda aşağıda yine plastik parçalar bizi karşılıyorlar. Bir egzoz çıkışımız var. 1.2 turbo benzinli ve 1.5 dizel seçenekleri var. 770 bin lira civarından başlıyor. Bu araç Shine Bold paket. Bu arada geri görüş kamerası var. Shine Bold paket, bu da 900 küsür bin lira civarında. Ekrana koyayım ben fiyat listesini. Daha rahat bir şekilde görün. Çift çıkış var. İkisi de aktif. Şöyle aşağıdan bakalım. Süspansiyon sistemini görüyorsunuz. Bu araçta şöyle güzel bir detay var bu araçta. Hidrolik destekli süspansiyon sistemi var. Böylece bu araç yolda giderken daha stabil, Citroen'in uç analı hissini destekler nitelikte gidiyor. Şöyle bagajı açalım. Bagaj hacmiyle başlayalım. İç mekana. Bagajımız 510 litre. Gayet geniş ve büyük bir bagajı var. Ben açar açmaz dedim zaten bu bizim Corolla'dan büyük bir bagajı var bunun diye. Şurada bu plastik parçayı koymaları da hoş bir detay olmuş kirlenmemesi için. Yanlarda herhangi bir fazla bir şey yok. Halılar güzel. Yukarıda bir ışık var. Bagaj halısının altında da bir stepnemiz var. İnce boy. Bagaj halısının kalınlığı da normal bu segmentte. Yukarıda iki tane girintimiz var. Solakları düşünmeleri de güzel. Şu bagajımız da çok ağır değil zaten. Hemen kapanıyor. İçeriye doğru geçelim ufaktan isterseniz. Beni çok şaşırtan bir şey bu kapıların tokluğu oldu. Kapılar bayağı tok, güzel. Bu yukarısı, burası böyle yumuşak, üzeri sert bir malzemeyle kaplı. Güzel, hoş bir dokusu var. Burası yumuşacık. Burada o Citroen'in tarz tasarım detayları burada yine kendini gösteriyorlar. Zaten koltuklarda da yine aynı dikiş işlemeden var. Hoş bir işleme. Burası yumuşak kaplamalı. 4 cam otomatiğimiz var. Katlanır aynamız yer alıyor. Kapı içi gözümüz gayet geniş ve kullanışlı görünüyor. Böyle derinliği güzel. Burada bir bardaklık kısmı var. Koltukları bu Citroen'lerin meşhurdur. Hakikaten de güzel. Advanced Comfort koltuklar var. 15 mm süngerle desteklenmiş, köpük süngerle desteklenmiş, yumuşak minderleri olan konforlu koltukları var. Süspansiyon sistemi de zaten hidrolik destekli olunca bayağı yumuşak bir otomobil oluyor. Bu koltuğumuzda masaj var gördüğünüz gibi. Yüksekliği ve Sırtlı elektrikli, geri kalan yani öne arkaya uyarıda manuel bir koltuk. Şimdi içeri doğru geçelim ufaktan. İç mekanda burada far yükseklik ayarlarımızı, direksiyon ısıtmamızı ve bagaj açma butonumuzu görüyoruz. Burada da kart yuvası var. Bu ne diyeceksiniz? Hemen şurada göstereyim. Head-up display var bu araçta. Yani başüstü göstergesi dediğimiz ekrana yansıtan bir gösterge var bu araçta. Onun kontrolleri burada yer alıyor. Kapatıp açabiliyorsunuz. Parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yükseklik alçaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde direksiyonumuz hoş duruyor. Böyle 3 kollu. Şöyle göstereyim. 3 kollu böyle hafif kare ve airbag'i var. Burada hız sabitleyici kontrollerimiz var. Adaptif hız sabitleyici var bu araçta. Burada da yol bilgisayarı kontrollerimiz yer alıyor. Şöyle bir uyandıralım arabayı. Evet. Burada C4'ten tanıdığımız bir ekran var. Bu ekran çok büyük değil ama bayağı kullanışlı bir ekran. Benim hoşuma gidiyor. Yanlarında böyle ambiyans aydınlatmaları olmaları da güzel. Orta ekranımız bayağı büyük. Şöyle nasıl yapsam ki üzerine gölge düşmesi. Tam ters ışıklı duruyor araba şu an. Güneş karşıdan vuruyor. Şöyle yapabilirim. Bu ekran bayağı büyük ya. İnanılmaz. Tasarımı da güzel. Hoş böyle. Burası böyle. Burası böyle aşağı iniyor. Burası böyle yukarı çıkıyor. Burada böyle farklı bir şekil kullanmışlar. Bu ekranın burada fiziki ses butonu var. Bu da ses butonunun fiziksel olması güzel. Ana menüye dönme butonu var. Bir de araç bilgileri butonu var. Diğer her şey ekran üzerinden yapılıyor demek ki. Burada iki tane havalandırmamız var. Dörtlü butonumuz, kapı kilitlerimiz var. Dediğim gibi koltuk ısıtmalarımız yer alıyor burada. Bu donanım en dolu donanım. Shine Bolt dediğim gibi. Kablosuz şarj özellikli bir bölmemiz var. Ayrı bir bölme olarak koymaları da güzel olmuş. Buradaki bölmeyi kullanmamışlar onun için. Bu bölme de güzel. Bayağı geniş ve büyük. Çakmaklık soketi var içinde. 12 volt bir tane. Şurada ufak bir oyuk var. Anahtar koyulabilir buraya. Vites seçicimiz burada yer alıyor artık. PSA grubu diğer markalarda da bunu kullanıyorlar. Bu seçici güzel, hoş bir seçici. Sadece burada ufak bir eleştiri olabilir. Bu seçiciyi bu tarafa doğru bir koysalar da biraz daha belki buraya küçük şu oyuk buraya biraz daha büyük bir şekilde koyulabilirdi. Ufak bir eleştiri. Burada sürüş modlarımız yer alıyor. Bu araçta da diğer PSA'larda olduğu gibi elektrikli park frenimiz var. 2 adet bardaklığımız yer alıyor. Bu bardaklığın sürgüsü de bayağı güzel, yumuşak böyle gidip gelmesi. Kol dayamamız var. Kol dayamanın içi güzel, eğimli böyle içeri doğru hafif. Derinliği de güzel, boyutu ve şekli de güzel. İçerisinde 12 volt vesaire yok ama sadece kol dayaması var. Ama kol dayamanın deri kalitesi falan da hoşuma gitti. Şimdi burada benim bu arabada asıl hoşuma giden birkaç detay daha var. Şimdi en altta torpido var. Bayağı büyük, geniş ve kullanışlı bir torpidosu var gördüğünüz gibi. Torpidonun üstünde bir şey daha var. Burada bir çekmece gözümüz var. Bitti mi? Bayağı da yumuşak açılıp kapanıyor. Bitmedi. Bir de burası var. Bu da tablet tutucu.
Bayağı düşünülmüş. Normal C4'te de vardı bu ama bunda da söyleyeyim. Bayağı düşünülmüş, güzel, hoş hazırlanmış bir kısım burası. Yolcunun bütün ihtimalleri düşünülmüş. Yukarıda cam tavanımızın kontrolleri var. Cam tavanımız da bayağı harbiden, yani sunroof'tan ziyade cam tavan bayağı geniş. Yukarıda makyaj aynalarımız olan güneşliklerimiz var. Işıklı makyaj aynaları olan güneşliklerimiz var. Onun haricinde kararan bir aynamız var. Arkaya doğru geçelim ufaktan. Otomatik klima falan söyleyeyim. Arkaya doğru geçelim ufak ufak. Az önce dediğim gibi koltuk kapılar bayağı tok. Bir de şöyle bir güzellik var. Şu alttaki plastik parçayla beraber açıldığı için bu kısım çok çamur, toz vesaire olmuyor. Böylece şu kısım. Arabaya inip binerken paçanız sürtündüğü zaman üstünüz kirlenmiyor. Bu tarz otomobillerde böyle düşünce güzel oluyor. Burası sert plastik. Burası yine bir tık sertleşti artık. Arkada ekonomi sınıfının getirileri. Burası hala yumuşak. Bakın elimin gittiği yerlerde kalite algısı hala değişmedi. Buralar güzel. Kapı içi gözü yine ağzı çok geniş. Yeterli seviyede bir kapı içi gözü var. Şöyle içeriye doğru geçmeden önce koltukları tekrar bir hatırlatayım. Burası bayağı yumuşak. Konforlu koltuklarımız. Isofix'lerimiz var. İçeri geçelim. İçeride şöyle bir karışa yakın. 4, hatta girinti var. Burada bir 5 parmak bir diz mesafesi var. Baş mesafesi olarak da şunu yine söyleyeceğim. Koltuk kafalı yukarı kaldırdım. Şöyle elimi sokayım. 4 parmağımdan biraz fazla bir baş mesafesi var. Baş mesafesi olarak da yeterli. Burada mesela cam tavanın çıkıntısına bir girinti yapmışlar ama bu çıkıntı çok fazla gözünüze batmıyor. Baş mesafesi yeterli olduğu için içeriği de bayağı ferahlatmış cam tavan. Burada iki adet kapı, koltuk arkası ceplerimiz var. İki havalandırmamız var. İki tane USB'miz var. Bu arada öndeki USB'lerden biri normal, biri Type-C'ydi. Onu da söyleyeyim. İki bardaklığımız var. Bir tane burada bir kalem vesaire koyabileceğimiz göz var kol dayamasında. Bir bagaja erişim var. Şu kol dayamayı bir kapatalım. Burada 3 kişi oturur mu ona bir bakalım. Şöyle ben ortaya geçeyim. Ortada biraz şaft tüneli var. O yüzden ayaklarımı böyle koyamıyorum. Yana açmam lazım. Şöyle sıkışık 3 kişi oturabilir. Arkada dönüyor genel bakışta böyle. Yani ben C4X'i genel olarak beğendim. Güzel bir otomobil olmuş. Bu arada şuralarda da airbagler var. Şuralarda da airbag var. Genel anlamıyla hoş bir otomobil olmuş. Sedan, fastback, SUV karması güzel duran bir otomobil. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi dışarı çıkalım, bir kapanış yapalım.
Evet, sizlerle birlikte C4X'i inceledik. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Biraz rüzgar çıktı. Umarım sesim iyi geliyordur. Siz bu araç hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.